Ayuş, Ayuş! Delirdin mi sen? Ne yapıyordun öyle? Dikkat etsene biraz. Üzerine düşebilirdi.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Ne?
Bak, benim için endişelenme, tamam mı?
Ne oldu sana böyle? Neden böyle konuşuyorsun söyle. Sorun nedir? Sana bir soru sordum. Ayuş. Ne oldu? Bana kızgın mısın? Bak. Eğer bana kızgınsan gerçekten üzgünüm. Bak. Kulaklarımı tutup özür diliyorum. Ama sen bana kızdığın zamanlarda kendimi çok garip hissediyorum. Seninle konuşmadan devam edemiyorum. Bu yüzden ruh halini düzeltmek için senden özür diliyorum, tamam mı? Gerçekten üzgünüm.
Rishi abi, sen benimle konuşmadan durabilirsin. Ama biliyorsun ki ben seninle konuşmadan bir günümü bile geçirmem.
Peki niye öyle söyledin?
Yine aynı şeyleri söylerim. Benim için endişelenmene gerek yok Rishi abi. Sen benim için değil, kendin ve Lakshmi yengem için endişelenmelisin. Ben çok yakında düzelirim çünkü bu çok anlamsız Rishi abi.
İnan bana şu an söylediklerinin hiçbirini anlamıyorum Ayuş. Daha açık ol.
Açık mı? Daha mı açayım?
Evet.
Tamam, sadede geleceğim. Neden yengemle evlenmiyorsun Rishi abi? Biliyorum. Senin Lakshmi yengemi sevdiğini biliyorum. Bu hayatta sadece ve sadece Lakshmi yengemi seviyorsun. Bunu kabul et artık.
Ben sana aşık oldum Lakshmi.
Ama sen Maleshka'ya aşıksın. Maleshka'yı seviyorsun.
Hayır Lakshmi. Ben sadece seni seviyorum.
Rishi abi. Bak, sen evdeki herkese yalan söyleyebilirsin. Ama bana asla yalan söylemezsin. Seni çocukluğundan beri tanırım. Biz beraber büyüdük. Senin kalbini ve duygularını en iyi ben anlarım. İster inan, ister inanma. Sen Lakshmi'ye aşıksın.
Evet.
Ne?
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 Seni ikna etmekten çok yoruldum. Lütfen anla artık. Bu doğru değil.
Pekala, tamam. Lakshmi yengemi sevmediğini kabul ediyorum. Tamam, tamam. Onu önemsiyor musun?
Hem de çok.
Görünce mutlu oluyor musun?
Hem de çok.
Güvende olsun istiyor musun?
Hem de çok.
Gördün mü? O zaman sorun kalmadı. Bu düğünü iptal et ve hemen Lakshmi yengemle evlen. Biz yengemden bahsediyoruz. O senin için hayatını tehlikeye attı. Bir kere değil, birçok kez yaptı. O senin için hayatını riske atıyor. Ona kalbini veremez misin? Hadi ama Rishi abi.
Ben onu çok seviyorum Ayuş. Kalbim, hayatım ve her şeyim ona ait. Benim olan her şey. Ne yapabilirim ki? Çok çaresizim. O beni sevmiyor.
Yanılıyorsun. Düşündüğün şey yanlış. Lakshmi de seni çok seviyor. İşte bu yüzden de onunla evlen. Çünkü sizler birbirinizi çok seviyorsunuz Rishi abi. Hem de fazlasıyla. Ama bunu anlamıyorsun.
Bitti mi? Bitti mi Ayuş? Konuşmam bitti mi yani? Bence gerçekçi olmalısın. Bu mümkün değil. Bu söylediğin şey mümkün değil çünkü Lakshmi beni sevmiyor.
Ne?
Doğruyu söylüyorum. Ben Lakshmi'yi hak etmiyorum <laughs> çünkü.
Rishi abi dinle. Eğer sen onu hak etmiyorsan hiç kimse onu hak etmiyor demektir. Bu da demek oluyor ki kimse onunla evlenemeyecek. Anlıyorum. Onu umursamıyorsun. Boş boş konuşuyorsun. Ama yengem senin gibi boş konuşmuyor. O senin gibi korkmuyor. O senin ve bizim için ölmeye hazır Rishi abi. Zamanı geldiğinde hayatını feda etmekten çekinmez. Sen onun için bunu yapamaz mısın?
Durum öyle değil Ayuş.
Hayır.
Ama ne dediğini anlayabiliyorum. Bak, Lakshmi'yi çok önemsiyorum ve onun için her şeyi yaparım ben.
Evet.
Ama aklım ve kalbim buna hazır olmadığı için ben bunu yapamam. Lakshmi'yi sevdiğimi ya da sevebileceğimi hiç sanmıyorum. Yani söylediğin şey mümkün değil. Asla olmaz. Üzgünüm. Ve eğer mutlu olsun istiyorsan, onun mutluluğu bu evde ve bende değil. Bunu sakın unutma. Buradan giderse mutlu olacak. Aksi takdirde beni severdi ama o beni sevmiyor.
Ah Tanrım. Hiç anlamıyorsun Rishi abi. Biliyor musun Rishi abi? Böyle olacağını düşünmemiştim. Ama oldu. Bunu söylemek zorunda kalacağımı düşünmemiştim ama söyleyeceğim. Her zor anında ve mutluluğunda her zaman senin yanında oldum Rishi abi. Şimdi olduğu gibi gelecekte de vereceğin kararda hep yanında olacağım. Ama onun evliliği benim için kabul edilemez. Sadece bu konuda sana karşıyım Rishi abi. Onu evlendirmek istiyorsun ve ben buna karşıyım. Sen elinden geleni yap Rishi abi. Ama bugün olmayacak. Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
<sighs> Niye anlamıyorsun be Ayuş? Lakshmi'yi çok sevdiğimi sana söyleyemem. Çaresizim. Ama hiç sorun değil. Bu konuda bir şey yapamam. Yani Ben mutluyum. Hem de çok Ayuş. Senin gibi bir kardeşim var. Yoksa ben senin kardeşin olmayı hak edemezdim. Üzgünüm. Ama böyle bir şeyin olması mümkün değil. Ben Lakshmi ile evlenemem.
Telefonumu almayı unuttum. Bana hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi gidelim o zaman.
Abla bir şey söyleyeceğim. Yengem de bizimle gelmeli bence.
Evet, söyle. Yengem mi?
Evet.
Neden gerek var?
Abla oraya gideceğiz. Talip'le tanışacağız ve onu beğenmezsek bu evlilik olmayacak. Eğer yengem de bizimle gelirse daha güçlü oluruz. Anlasana, yengem konuşurken kimsenin konuşma şansı olmadığını biliyorsun değil mi? Haksız mıyım? Bu yüzden yengem de bizimle gelmeli bence. Ve ayrıca yengemi biliyorsun. Orada kesin kavga çıkaracak. Biz konuşamayız ama o kesin konuşur. Bence gelmeli.
Ama bunu yapmak, onu kullanmak gibi olur Bani. Biz bencil değiliz. Amacımıza ulaşmak için yengemi götüremeyiz.
Ama ah tanrım.
Hayır, bu yanlış.
Abla bunun nesi yanlış? Mesele onu kullanmak ya da bencil olmak değil. Bu ablamla ilgili. Sen de biliyorsun ki bu düğünü engellemek için ona çok ihtiyacımız var abla. Ayrıca yengem ailemizden biri. O bizim yengemiz ve Lakshmi de onun yeğeni. O yabancı biri değil ki abla.
Ha evet Bani, çok haklısın. Yengemiz de bizimle gelecek. Gelirse...
Hey baş belaları! Şarj cihazım nerede bakalım?
Yenge dinler misin?
Koyduğum hiçbir şeyi yerinde bulamıyorum.
Yenge, lütfen şarj komodinin üstünde.
Peki neden orada? Benim odamda olmalıydı.
Evet hadi.
Çok haklısın yenge.
Hadi yenge, hadi gidelim.
Yenge, yenge!
Hadi
Aa, Tanrım!
Dinle.
yenge, hadi.
Susun! Susun! Yeter! Bu da ne? Ben yaşlı biriyim. Neden sanki duymuyormuşum gibi bağırıyorsunuz böyle?
Aa,
Lütfen yenge dinle beni. Hadi git hazırlan hadi.
evet.
Ölmek için mi? Beni öldürmek mi istiyorsun? Öbür dünyaya mı
Yenge.
Hayır hayır yenge, yenge sadece git ve hemen hazırlan
göndereceksiniz?
Yenge lütfen hadi hazırlan da bizimle gel.
hadi. Evet.
Lütfen yenge.
Sizinle mi?
Evet.
Evet.
Neden? Nereye? Ben gelmeyeceğim.
Hey yenge, yenge.
Yenge dinle.
Oberoaların evine gitmeliyiz. Sana ablama görücü geleceğini söylemiştim. Oraya gidip buna engel olmalıyız. Bu düğün olmamalı.
Evet. Evet.
O senin ablan.
Evet.
Evet.
O zaman onunla sen ilgilen. Ben ne yapabilirim?
Ha, bence çok şey yapabilirsin.
Lütfen bekle yenge.
Yani sadece sen buna engel olabilirsin yengeciğim, lütfen.
Evet yenge, lütfen bizimle gel ve onlara Talib'in Lakshmi ablam için iyi olmadığını söyle. Bizimle gel ve söyle
Evet.
Ne?
lütfen yenge. Evet.
İkiniz de çıldırdınız mı? Orada büyük bir olay çıkacak. Ben gelmeyeceğim.
Ha
Yenge
Hayır.
yenge, bizim istediğimiz de tam olarak bu.
dur.
Sen bu konuda uzmansın.
Evet.
Evet.
Ben
Hayır hayır yani sen
Yani sen güçlü ve iyi bir kadınsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.